Çok değerli komşularım, dostlarım, çok kıymetli Çankayalılar. Tek başımıza girdiğimiz tüm seçimler içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'ni en yüksek oyla belediye başkanlığı kazandıran Çankayalılar. Belediye meclis üyeliklerinde bugüne kadar en yüksek sayıya ulaşmamızı sağlayan üç tane nazar boncuğumuz var. Seçimle gelen kırk meclis üyesinin otuz yedisini Cumhuriyet Halk Partisi'ne veren, A K P'ye grup kurdurtmayan Çankayalılar. Bu yola çıktığımızda Mansur Başkanımıza bir söz vermiştik. Evet, Keçiören'i, Etimesgut'u alacağız demiştik. Ama aynı zamanda Büyükşehir'de meclis çoğunluğu için lokomotif Çankaya olacak demiştik. on Büyükşehir Belediye Meclis üyesinin onunu da Cumhuriyet Halk Partisi'ne veren Çankayalılar. Hepinizle gurur duyuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Bugün eğer biz Çankaya'da da, Ankara'da da, Türkiye'de de bu rekorlara ulaşmışsak, partimiz birinci parti olmuşsa bunların hiçbiri tesadüf değil. Bu başarıların altında canı pahasına çalışan, var gücüyle koşan gençlik kollarımız, kadın kollarımız var. Bu başarının arkasında Bu başarının arkasında adaylığımın açıklandığı ilk günde yanımdaydı. Sonrasında da bugün de burada bizimle birlikteydi. Saniye ablamın şahsında tüm aday adaylarımız için söylüyorum. Aday gösterilmediği halde partisinin başarısı için çalışan, Cumhuriyet Halk Partisi için çalışan aday adaylarımız var. Bu başarının arkasında hep söyledik, en son toplantımızda yine söylemiştik meclis üyelerimize. kırk belediye meclis üyesi adayımız vardı. Tamamını çıkarmak istiyorduk. kırkıncı sırada olduğu halde birinci sırada gibi çalışan belediye meclis üyesi adaylarımız var. Hepsine teşekkür ediyoruz. Bu başarı bizim değil, sizin, hepimizin başarısıdır. Kendinizle gurur duyun, kendinizi alkışlayın doyasıya.
Seçimler, seçim kampanyası başladığı gün sokağa çıktığımızda başımız dik, alnımız açık çıktık. Seçmenimizden destek istediğimizde başımız dik, alnımız açık istedik. Bunun üç sebebi var. Birincisi, ben sizlerin bir kardeşi olarak, sizlerin bir evladı olarak Çankaya'yı bilen, Çankaya'nın sokaklarında, Çankaya'da öğrenimini görmüş, mesleğini icra etmiş, ekmeğini kazanmış bir kardeşiniz olarak sizlerin güvenini, sizlerin inancını kazandığımdan dolayı başımız dik, alnımız açık çıktık. Ankara'da, Ankara'da Mansur Başkanımızın beş yıldır yaptığı çalışmalarla, halkçı belediyecilik çalışmalarıyla, sosyal belediyecilik örnekleriyle ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni kazanıp Ankaralılara doya doya mutlu oldukları bir beş yıl yaşattığı için Mansur Başkanımız sayesinde başımız dik, alnımız açık çıktık. Çankaya yıllardır sosyal demokrat anlayışla yönetiliyor. Bugüne kadarki belediye başkanlarımız bu kente özveriyle hizmet ettiler. Ben hem Alper Başkanımıza adaylığımın açıklandığı ilk günden itibaren bana destek olması, yanımda olması, kamuoyuna yaptığı açıklamalarla partili bilinciyle davranması ve süreçte de elim sadece bugün değil, adaylığımın açıklandığı günden bugüne tüm süreçlerde de elimi havaya kaldırıp desteğini ilan ettiği için bundan dolayı teşekkür ediyorum. Aynı zamanda on yıldır Alper Başkanımızın şahsında bugüne kadar bu kente hizmet etmiş olan tüm sosyal demokrat belediye başkanlarımız, partili belediye başkanlarımızın bu kente yaptığı hizmetler, sosyal belediyeciliği, halkçı belediyeciliği bu kentte yaşadık, yaşattıkları için de ben başım dik, alnım açık şekilde seçmenimizden destek isteyebildim. Başkanımızın şahsında tüm belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Aramızdan ayrılanları da bir kez daha saygıyla ve rahmetle anıyorum.
Ben oranın nerede olduğunu bilmiyorum.
Şimdi büyük bir başarı elde ettik. Çankaya'da da, Ankara'da da, Türkiye'de de seçmenlerimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ne büyük bir destek verdi. Bizlere inandı, güvendi. Şimdi bugünden itibaren bize düşen İlk yapılacak genel seçimlerde partimizi iktidara taşımak için o seçimin kampanyasını bugünden başlatmaktır. Biz bugün burada aynı zamanda bu kampanyayı başlatıyoruz. Ne zaman yapılırsa yapılsın o genel seçimde partimizi iktidar yapacağız. Bu seçimlerde pek çok ilki yaşadık. Ben bir ilkten dolayı da ayrıca özel bir teşekkür etmek istiyorum. Biz eğer bugün Türkiye'nin dört bir yanında bu seçim zaferlerini kutluyorsak, seçilen belediye başkanlarımızın arasında bugün hiç olmadığı kadar en çok sayıda genç adayımız, genç başkanımız, kadın belediye başkanlarımız, bu örgütten gelen, bu partiye emek vermiş, bayrağını asmış, broşürünü dağıtmış belediye başkanlarımız var. Ben sürecin başından bu yana gençlere ve kadınlara inanan, güvenen, Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim olursa Türkiye'de de olur diyen, seçim gecesi bu partinin ışıklarını erkenden söndürmeyen, sadece Çankaya'yı değil Ankara'yı ve Türkiye'yi de parıl parıl parlatan, başımızın üzerindeki o yüzde yirmi beşlik cam tavanı tuzla buz edip partimizi birinci parti yapan Genel Başkanımız Özgür Özel'e de sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. O bizlere inandı, güvendi, gençlere inandı, bu örgütün, bu partinin öz gücüne inandı, güvendi. Bu partinin örgütü, gençleri, kadınları da var gücüyle çalıştı ve bu partiyi birinci parti yaptı. Şimdi bundan sonra da geçmişten, deneyimlerden, tecrübelerden faydalanarak gençliğimizin enerjisiyle bayrağı bir adım daha ileriye taşımak için var gücümüzle çalışacağız. Sizlerden aldığımız destekle, sizlerin verdiği güvenle, inancınızla ve kararlılığınızla geriye hiç bakmadan daima ileriye yürüyeceğiz. Ve bu sürecin sonunda beş yıl boyunca el ele, kol kola, omuz omuza, sokakta, pazarda, caddede, meydanda bir arada olacağımız beş yılın sonunda herkesin konuştuğu Çankaya'yı, Çankaya başarısını sadece benim ya da bizim başarımız diye değil, hepimizin başarısı olarak göreceğiz. Sizler de bunun bir parçası olacaksınız. Bunu hissedeceksiniz. Bu gururu taşıyacaksınız. Ben sizlere bunun sözünü veriyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlığı diyorum. Hepiniz sağ olun, var olun diyorum.